Of ay canım acayip siyah zeytin çekti ya ama evde yok. Yetiştim, dur dur dur, dokunma dokunma koluna. Sen korkma, yok bir şey, ben oğlun Spalding, gelecekten geliyorum. Bak şu anda canın siyah zeytin istiyor. Eğer koluna elini sürersen böyle bir doğum lekesi olacak. Sana siyah zeytin getiririm. Tamam, al bunu ye. Tamam tamam oğlum, dokunma. Oh yetiştim. Çok fazla vaktim yok, geri dönmem lazım. Gelecekte görüşürüz anne. Ay ne tipsizmiş çocuğum benim öyle. Uf siyah zeytin değil de canım erik çekti şimdi, yeşil erik. Uf ya ay, hamilelik çok zor şey ya. Gidip bakayım başka bir şeyler bulayım bari. Hoş geldin Spalding. Halledebildin mi doğum lekesi işini? Baksana iz gitmiş, işe yaradı. Aynen, koldaki iz gitmiş de bak Spalding şey olmuş yalnız bir haberin.
İşte bu benim. Yaşasın benim.
Ben duşa giriyorum. Bu ne lan? Anne babam çıkmıyor muyuz artık diyor.
Of, oğlum 2 dakika makyaj yapacağım, çıkacağız hemen. Git söyle hadi.
Tamam. Baba makyaj yapıyormuş anne, 2 dakika gelir.
Ben hazırım, hadi çıkalım.
Hadi çıkalım.
Aa!
Ne bağırıyorsun anne, manyak mısın?
Sen kimsin be?
Oğlum ben Aykut, nasıl tanımın ne kimi?
Oğlum çok büyümüşsün.
Evet büyüdüm, makyaj yapıyordun sen. Hadi çıkalım hadi.
Baban gelmiyor mu?
Nasıl gelsin babam? Gömdük ya geçen ay adamı.
Ne demek gömdük?
Evet öldü, dedemin yanına defnettik.
Deden de mi öldü?
Evet o da öldü, Allah Allah. Anlattım ben sana makyaj yaparken 5 dakikaya geliyorum deyip geçiştirdin. Hadi bak Uranüs'te indirim varmış bugün. Andromeda'dan da çok gelen olur. Hadi çıkalım bak, trafik olur ondan sonra. De bir şey diyeceğim. Sen böyle üşürsün, üstüne bir şey alsan ya.
Gerek yok oğlum, arabadan inip arabaya bineceğim.
Araba? Ne arabası? Işınlanacağız. Transport kapsülü soğuktur diye diyorum. Hadi. Gerçi bir saniyelik yol ya, ne olacak hadi. Hadi çıkalım artık hadi.
Baba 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 baba.
Ha söyle güzel oğlum benim.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii.
Şerefsiz ne demek?
Şerefsiz bak, bu çok kötü bir şey. Bunu sakın kimseye söyleme. Tamam, nereden öğreniyorsun sen bunları?
Dışarıdan.
Olsun. Şerefsiz kimseye denmez. Kötü bir şey.
Peki dangalak ne demek?
Hayır, dangalak da çok kötü bir şey. Kimseye dangalak denmez. Kötü bir şey.
Peki piç?
Piç çok kötü. Hayır, sakın kimseye piç denmez.
Peki yavşak ne demek?
Yavşaklık. Oğlum sen 8 yaşında kahveye mi takılıyorsun lan? Ne bu ya? Nereden öğreniyorsun sen bunları?
Dışarıdan.
Allah Allah, piçlere bak ya. Saçma sapan şeyler, şerefsiz herifler. Oğluma neler öğretiyorlar ya. Yavşaklar ya. Boş ver oğlum, bunlar çok kötü şeyler. Dangalak herifler, ne lan bu böyle?
Aykut sen nasılsın?
Vallahi aynı Neriman teyze, bildiğin gibi işte.
Şimdiki gençler hep böyle elinde telefon oynayıp duruyor.
Hadi bıraktım telefonu, bir soru sor. Heh, hadi.
Okul nasıl gidiyor?
Abi çok yaratıcı. Okul nasıl gidiyor? Okul aynı. Eğitim sistemi, kadro, her şey aynı. Bir hafta önce üniversite 3. sınıftım. Bir hafta sonra bugün ordinaryus olmuş olamam. Yani sana anlatacak hiçbir şey yok bu konuyla ilgili. Şimdiki genç... Ne var şimdiki gençlerde? Ben çok merak ediyorum. Ne var? 86 kromozomlu muyuz biz? Ne var bizde? Her geldiğinde okul nasıl gidiyor diyorsun. Bak 50 bin kez oldu. Bu 50 bin bir. Hep okul nasıl gidiyor? Hayır, okulun mimari olarak Kalkıp bir yere gitmesini bekliyorsan fizik yasalarına göre ilerleyen 5000 yıllık süreçte bile böyle bir şey mümkün değil. Artık bırak bu umudu. Okul bir yere gitmeyecek. Sütlaç tarifi merak etmediğim sürece seninle paylaşacak hiçbir şeyim yok bak. Ne olur anla bunu artık. Tamam.
Ay tamam. Şimdiki gençler çok saygısız ya.
Evet, fatura yine bize kesildi. Evet, Nurgül teyzenin yemek koyup öğrencilere verdiği tabağı tam 62 haftadır arıyoruz. Bugün 63. hafta.
Ben biraz yemek koydum tabağa, tabağa verdim ona, bir daha görmedim tabağı. Tabak gelmedi bir daha.
Ama bugün yeni gelişmeler var. Yusuf evladım, sen en son nerede gördün tabağı? Bir daha anlat bakayım.
Müge Hanım 62 haftadır söylüyorum ama Nurgül teyze tabağı bize verdikten bir hafta sonra biz çiğ köfte partisi yaptık. Mühendislikten Nihat Köse arkadaşımız artan çiğ köfteyi o tabakla kendi ev arkadaşlarına götürdü. Ben en son tabağı orada gördüm.
Şerif Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Evet Müge Hanım, biz emniyet güçleriyle beraber eve bir operasyon düzenledik. Tabağın o dönem küllük olarak kullanıldığına dair birçok kanıt elde ettik.
Bir dakika, Nihat hattımızda. Alo Nihat.
Müge Hanım, ben tabağı eve götürmedim. Hatta o gün Yusuf'u ev arkadaşı Hasan Koçak'la kırık bir tabağı konuşurken duydum. Hasan Erasmus'ta yurt dışına kaçtı, evet.
Yok, yalan konuşuyor.
Biz Hasan Koçak'la o gün kırılan bir bardağı konuşuyorduk. Benim en sevdiğim bardaktı, çarpıtıyor, yalan.
Hadi bakıyorum falan.
Ya bırakın şu saçmalıkları be, neyine bakıyoruz falan.
Ya bir sus be salak, biz sanki bilmiyor muyuz? Eğlencesine bakıyoruz işte. Üf, sanki inandığımızdan baktırıyoruz. Sen ne görüyorsun baksana.
İyi tamam, bir şey demiyorum.
Burada bir yol var, sonu çok açık. Ama sen başka bir yoldasın. Sanki hani o yola girmen gerek. İstediğin şeyi yapmıyorsun gibi. Ay bir şey söyleyeyim mi? Ben hep muhasebe okumak istedim. Bak demek orada da çıktı. Ama ailem izin ver. Ben yarın bölümü bırakacağım. Tekrar sınava girip muhasebeye hazırlanacağım.
Gamze, ne muhasebesi Allah aşkına, manyak mısın ya?
Muhasebe okuyacağım.
Tıp fakültesini bitirmene yarım dönem kalmış. Bitir bari öyle oku.
Hayır, yarın bırakacağım ben. Vakit kaybedemem. Bak orada da çıktı, kendin görüyorsun.
Gamze manyak mısın? Mezuniyetten bir ay sonra düğünün var senin, saçma sapan konuşma.
Burada iki kişi var. Bir kız bir erkek. Aralarında başka bir kadın var. Böyle küt kısa saçlı. Küt saçlı mı? Bir şey, kesin başka biri var. Alo Emre, ben ayrılmak istiyorum. Düğünü iptal ederim. Nedeninin yanındaki küt saçlıya sorarsın seni aptal salak.
Nişanı bozdu manyak. Arkadaş mal mı biraz?
Daha düğünümüze şurada 4 ay kalmış daha.
Bu nasıl eğlence anlayışı? Saçma sapan işler yapıyorsunuz siz.
Yapmaz, hayır.
Lan oğlum. O fotoğraf yok. Bakalım ne diyecek?
Anam. Okulun topluluğunun grubuna gönderdi fotoğrafı. Lan 85 kişinin yüzüne nasıl bakacağım ben yarın Allah. <laughs> Yapacak tek bir şey var. Evet. Bunu halletmem lazım.
Aykut. Oğlum o fotoğraf ne?
Aykut kimseye söyleme. Zaten ben sildim fotoğrafı. Aa, mezuniyet kıyafetim boşa gitti.
Ege Üniversitesi İzlanda Dansları Topluluğu üyesi 84 genç bir gecede öldürüldü. Sadece topluluktan bir kişi hayatta kaldı.
Yani ben şehir dışında olmasam demek beni de öldüreceklerdi. Kulübümüzün çok düşmanı vardı. <laughs> Hepsi kardeşim, ben nasıl oldu hiç bilmiyorum yani. Olayın şokundayım.
Evet Umursamaz Bey. Neden sorun? Bu bir yaşam tarzı. Huzursuzluk dedim mi akla ben gelirim. Sinema tiyatroya giderim böyle ama telefonu kapatmam. Ve bütün işleri o seansta yaparım. Millet kudurur ama benim içimin yağları erir. Hiç öyle başkasını falan düşünmem. Favorim bankadır. Ha, bir şey soracaktım diye böyle girerim vezneye, hemen işimi tak yaptırırım. Arkada millet kafayı yer aman efendi. Ama ben işim zaten yoktu ki, işimi yaptım ben. Yahu toplu taşımada ağlayıp milleti rahatsız etsin diye çocuk yapmış bir adamım ben yani. Çocukların topu kaçıyor, önüme düşüyor. Alıyorum topu böyle. İçimden bir şey topu onlara düzgün verme diyor. E ne yapayım? Topa bir koyuyorum, kodunsa bu. Psikopatım. Tedavi olayım dedim. Psikiyatristten randevu aldım. Hastaneye geldim. Öyle kapının önünde kornaya nasıl basıyorum ama hiçbir şey yokken hastalar rahatsız olsun diye öyle öyle kornaya dalmışım. Randevuyu kaçırdım. Tedavi de olamadım. Birçok kez ben de internetten alışveriş yapıyorum. İstediğim ürünü sürekli orada burada aramak zor geliyor. Kim o? Kargonuz geldi. Bu kadar neşeli söylemesinin hiçbir anlamı yok. Çünkü ben bu ürünü sipariş ettiğimde sakallarım yoktu. Merhaba. Hah, abi kargom geldi. Buyur. 28 gün sonra gelen kargo. Kurban kesmem lazım mantıken. Aslında kargom gelmedi. Bir nevi kavuştum. Birçok firma yeterince koli bandının dünyayı göktaşlarından bile koruyacağına inanır. Bunun için de basit bir sehpa olması lazım. Çünkü siparişim buydu. Tabi bunları birleştirmem için vida değil tutkala ihtiyacım var. Şimdi kargo şirketini arasam bana sizce ne söyleyecek? Efendim anlıyorum ama paketi kuryenin yanında açmalıydınız. Belki evinizde bir ayı yaşıyor ve o pençesiyle ikiye böldü. Biz bunu bilemeyiz ki. Haksız mıyım yani?
En iyisi siz mobilyanıza gıda özeni gösteren Boğa'dan alışveriş yapın. Kafanız rahat olsun. Nitekim mobilyada ruhun gıdası. Öyle değil mi? Tamam, ruhun gıdası değil de aparatif yani, yine de. Ruha hitap ediyor mobilya.